Yeni yılın bitmesine artık şurada bir gün falan kaldı takvim günü olarak. Çünkü şu anda 30 Aralık saat 1.03 AM, yani daha 30 Aralık'ın ilk saati. Ama zaten her an ülkemizde yeni bir gündem oluyor, yeni bir gelişme oluyor. Ve şu anda da halen daha gelişmekte olan olay Süper Kupa'nın iptal edilmesi ve takımların da sanıyorum şu anda artık Türkiye'ye doğru yola çıkması veya yola çıkmaya çalışması. Bu konuda çok şeyler söyleniyor tabii ki de. Ama benim en basit, en temel yorumum şu. En baştan hatalı bir karardı. Şu ana kadar Türkiye'de kaç tane Süper Kupa oynandı? Ve kaç defa bu Süper Kupa'nın oynanması sırasında, öncesinde, sırasında veya sonrasında organizasyonel bir sorun yaşandı? Yok pankart sorunu, yok poster sorunu, yok işte şu açıklama olamaz, yok işte şu tişört giyilemez sorunu yaşandı. Ülkemizde olan olayları kontrol edebiliriz. Yetkililer edebilirler. Başka bir ülkeye gittiğinizde ise o ülkenin kanunlarına, o ülkenin kurallarına uyma gereğiniz vardır. Evet, başka ülkede organizasyonlar yapılabilir. Dostluk maçları, alıştırma maçları, ne bileyim başka nedenlerle bir maç oynanabilir, bir kupa düzenlenebilir hatta. Ama Süper Kupa milli bir kupadır. Hatta adı Cumhurbaşkanlığı Kupası'ymış. Tarihinde ilk defa bu milli olan kupa yurt dışında oynanmaya çalışıldı. En baştan hatalıydı bu. Böyle bir karara ne gerek vardı? Suudi Arabistan'da oynanmasına karar verildi. Ve bu kararı hem Türkiye Futbol Federasyonu veriyor hem de kulüpler onaylıyor. İlk başta sanıyorum mırın kırın edildi, karşı çıkıldı falan denildi ama daha sonrasında onaylandı. Ve bu Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutladığımız bir yıla denk gelen kupa. Yani 2023 yılında yaşananlar ve 2023 yılı organizasyonları Cumhuriyetimizin 100 yaşına gelmesiyle en azından manevi bir önem kazanıyorlar. Bizim Cumhuriyetimiz, Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılı.
Soruyorum, Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılında biz milli bir mücadele için neden yurt dışındayız? Bu kararı niye aldılar? Bu kararı alanlar neden 100. yılda Suudi Arabistan'da olmanın doğru olduğuna karar verdiler? Çeşitli yorumlar geliyor. Bunların herhalde en azından bir kısmı ve bu kararın ekonomik olduğunu söyleyen bir kısmı doğrudur diye düşünüyorum. Zaten bir açıklama yapıldı bu iptal edildikten sonra ve ortak açıklamada bu hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin hem de Türkiye Futbol Federasyonu'nun altına imza attığı açıklamada şöyle bir ifade var. Türk Futbol Federasyonu'nun 100. yılını, Cumhuriyetimizin ve Türk Futbol Federasyonu'nun 100. yılını yurt dışında da kutlamak amacıyla Türk futbolunun marka değerine ve kulüplerimize katkı sağlayacak şekilde kulüplerimizle organize ettiğimiz Süper Kupa müsabakası ileri bir tarihe ertelenmiştir. Yurt dışında da kutlayalım diyoruz Cumhuriyetimizi. Neden? Bizim Cumhuriyetimizi başka ülkeler kutluyor mu? Kutlamak zorunda mı? Böyle bir zorunluluk, böyle bir düşünce nereden geliyor? Ne bileyim, Amerika'nın bağımsızlık gününü kutlayan Amerika Birleşik Devletleri insanları, yetkilileri ya yurt dışında da kutlansın, ne bileyim Türkiye'de bir futbol maçı yapalım, voleybol maçı yapalım falan mı diyorlar? Ya da bizim hani geleneksel süper kupa maçları yurt dışında yapılır diye bir tarihimiz mi var? Bir geçmişimiz mi var? Nereden çıktı? Cumhuriyetimizin özellikle de 100. yılını yurt dışında kutlama amacı. Şöyle bir şey deseler, hani yurt dışında yaşayan insanlarımızın da dahil olabileceği şekilde bir organizasyon yapmak istiyoruz. Onu biraz anlayabilirim. Bu süper kupa olmak zorunda değil. Dostluk maçı olur. Özel bir kupa olur. Cumhuriyetimizin 100. yılı özel kupasının yurt dışı ayağı olur veya doğrudan yurt dışında düzenlenir. Olabilir bu. Peki ama burada niye Suudi Arabistan var o zaman? Yurt dışında en çok vatandaşımızın yaşadığı ülke Almanya mesela. Avrupa'da bir sürü insanın yaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde insan yaşıyor. Yine gelen haberlere göre zaten Almanya'da yapılması istenmişmiş ama işte kabul edilmemiş falan filan. Suudi Arabistan bizim yurt dışındaki insanların çok bulunduğu bir ülke mi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Suudi Arabistan'da biz daha 1-2 yıl öncesine kadar bayağı bir resleşiyorduk. Kanlı bıçaklı oluyorduk. Kaşıkçı cinayetinden sonra.
Ve halen daha da Suudi Arabistan'la ilişkilerimiz düzelmedi diye biliyorum. Şu mu söylenmeye çalışıyor? Bu kupa, eskiden Cumhurbaşkanlığı olan kupa, Suudi Arabistan'la ilişkilerimizi düzenlemek için, düzeltmek için, ekonomik açıdan düzeltmek için, siyasi açıdan düzeltmek için Suudi Arabistan'da yapılıyor. Eğer böyleyse o zaman dürüst bir şekilde söylensin. Ama tekrar söylüyorum, bunun için Süper Kupa niye yapılıyor? Bunun için ayrı bir kupa yapılır. Milli bir kupamızdır Süper Kupa. Bu politikaya veya ekonomik çıkarlara göre şekillenmesi gereken değil, milli değerlerimize göre şekillenmesi gereken bir kupadır. Yani Suudi Arabistan'da bu kupanın en başından zaten daha düzenlenmemesi gerekiyordu. Yok Suudi Arabistan'la bir şeyler yapacaksak onun başka bir organizasyon içinde yapılması gerekiyordu. Özellikle de 100. yılımızda. Cumhuriyetimizi biz Suudi Arabistan'la veya Suudi Arabistan'da neden kutlayalım? Bana bunun mantığını güzel bir şekilde açıklayabilecek varsa lütfen yorumlara yazsın. Bugün yaşanan veya dün yaşanan olaylar ise işin ayrıntısı. Yok işte Atatürk'e izin verilmemiş, yok işte tişörte izin verilmemiş, işte yurtta sulh cihan. Suudi Arabistan'ın ülkesinde ne olacağını Suudi Arabistanlılar karar verir. Hatta hatta kral karar verir. Suudi Arabistan benim bildiğim krallık. Üstelik öyle göstermelik bir krallık falan da değil. Yani Birleşik İngiltere Krallığı gibi de değil yani. Sadece öyle turizm amacıyla duran bir krallık falan da değil. Doğrudan kral ne isterse yapar yani. Aktif bir krallık. Resmi bir krallık. Suudi Arabistan ülkesinde neye izin vereceğine, neye izin vermeyeceğine kendisi karar verir. Atatürk'ü posterine izin verip vermeyeceğine de kendisi karar verir. Bu öncesinden düşünülseydi bu kriz zaten yaşanmazdı. Yani denseydi ki bir saniye ya Suudi Arabistan'a gidiyoruz. Suudi Arabistan her şeyi A'dan Z'ye şu şekilde onaylıyor mu onaylamıyor mu falan diye yeterince kafa yorulsaydı zaten hep başta herhalde Suudi Arabistanlı yetkililer diyecekti. Yok kardeşim biz poster master falan istemiyoruz sizden diyeceklerdi. Zaten o zaman biz en başta bu işin yanlış olacağını anlayacaktık ya da yetkililer anlayacaktı. Ama iş son ana kadar sanki her şey yolundaymış gibi, sanki Suudi Arabistan'da Süper Kupa düzenlenmesi normal bir kararmış gibi devam etti. Yani hani federasyon bunu istiyor, onaylıyor. Kulüpler de bunu onaylıyor. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe.
Evet, yani itirazlar falan geldi ama sonuçta kabul ettiler. Ve Suudi Arabistan eğer dün Atatürk posterine veya işte Atatürk tişörtüne, işte yurtta sulh, cihanda sulh posterine falan izin verseydi bu maç gerçekleşecekti. Hiçbir sorun olmayacak mıydı o zaman yani? Yani Suudi Arabistan'da harika bir şekilde Süper Kupa gerçekleşti diye hepimiz mutluluktan uçacak mıydık yani o zaman? Ben bu karar alındığı anda, yani böyle bir Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da olacağını öğrendiğim anda bir garip hissettim kendimi. Bizim Süper Kupa nere? Suudi Arabistan nere? Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutlamak nere? Suudi Arabistan nere diye düşündüm. Ve eminim de bunun arkasında politik veya ekonomik nedenler var diye düşündüm. Ama hiçbir politik, hiçbir ekonomik neden bizim milli bir kupamız olan Süper Kupayı yurt dışında ve de hiç de öyle canciğer olmadığımız bir ülke olan Suudi Arabistan'da yaptırmaya beni ikna edemez. Hiç gerek yoktu Suudi Arabistan'a gitmeye. Bunların olmasına hiç gerek yoktu. Şimdi bakıyorum işte insanlar yorumlar yapıyorlar. İşte helal olsun Fenerbahçe'ye çıkmadığına, işte Galatasaray'a çıkmadığına falan filan. Tamam, helal olsun da işler bu aşamaya zaten gelmemeliydi. Yani Suudi Arabistan'da şimdi bir kriz ortaya çıktı. Bir anda yine haberlere bakıyorum. İşte Suudi Arabistan konsolosluğunun falan olduğu caddeye işte Atatürk posterleri, işte bayrakları falan asılıyor. Böyle bir krizin ortaya çıkmasının nedeni biz veya yetkililer Suudi Arabistan'da Süper Kupayı yapmaya çalıştıkları için kaşındılar. <laughs> Yani bu kriz tamamen suni bir şekilde çıkıyor. Yani çıkmasının tek nedeni bizim veya işte yetkililerin yanlış bir karar vermesi. Buraya hiç gelmemeliydi zaten işler. Hata zaten en baştaydı. Ve durduk yere şimdi işte Suudi Arabistan işte yok uçağın kalkmasını engellemiş, işte şimdi Suudi Arabistan'a işte tepkiler veriliyor, işte Atatürk Suudi Arabistan'la falan karşı karşıya. Ya Suudi Arabistan kim, biz kim ya? Bize ne yani? Bize ne? Bizim cumhuriyetimiz nerede? Suudi Arabistan nerede? Ortada bir ilgi yok. Ortada Suudi Arabistan'da Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Türkiye Futbol Federasyonu'nun olmasını gerektiren bir durum yok.
Hatta tam tersi. Ülkemizde olmasını gerektiren bir durum var. O da en başta bu bizim milli ve yerli bir kupamızdır. İkincisi Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız zamanda gerçekleştirilen bir kupadır. Olay en baştan yanlış olunca sonrasında yaşanan ayrıntılar o ilk başta alınan stratejik hatanın dışa vurumudur. Elbette ki çıkmamakla futbolcular veya Galatasaray ve Fenerbahçe maça çıkmamakla doğru karar verdi. Ama en sonunda verdi. Yani zaten Suudi Arabistan'a gitmemeliydi. Yani çok büyük bir hatadan bir anlaşmazlık sonucunda en sonunda dönülmeye çalışıldı ama aslında biraz da olan oldu. Yani bir anda bir krize dönüştü bu. Türkiye ile Suudi Arabistan arasında şimdi işte bakıyorum işte doğru kararı verdiler falan diyor. İşte Suudilerin yanlış yapıldığı falan söylüyor. Ya Suudi Arabistan niye işin içine girdi? Niye işin içine bizim süper kupamızın içerisinde bir anda bir Atatürk posteri krizi, bir Suudi Arabistan krizi, bir işte pankart krizi falan yaşanıyor? İlk başta bunu sorgulamamız lazım. Ben insanları kışkırtmayı sevmem. Ben buradan çığırtkanlık yapmak istemiyorum. İşte yetkililer istifa etsin, ondan sonra işte şöyle yapsın falan. Önce bir yapılan hata tanımlansın, anlaşılsın, kabul edilsin istiyorum. Hatayı tekrar etmemek için hatayı anlamanız, doğru tanımlamanız ve kabul etmeniz gerekir. Yani hata oldu demeniz, bu hatayı doğru tanımlamanız ve bu hatanın bu tanımını, oluşunu da kabul etmeniz gerekir. Ondan sonra çözüm ve işte tekrarlanmaması için gerekli önlemler. Biz daha o hatayı anladık mı? Onu anlayamadım ben. Kısa bir video çektim. İşte maç iptal oldu. Yani bir süper kupa zevki vardı. Onunla mahvettiler dedim. Mahvedenler kim? Suudi yetkililer mi? Onların suçu ne? Kendi ülkeleri. Ne isterlerse onu yaparlar zaten. Yani ben burada Suudi Arabistan'dan ne bekliyordum ki zaten yani? Demokrasinin olduğu falan bir ülke de değil zaten. Krallık bir de. Yani bizim gibi bir cumhuriyet de değil. Bizim cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamasından veya Atatürk'ten falan ne anlayacaklar ki zaten? Sevmelerini de beklemiyorum. Şaşırmadım da. Bunu yani sade bir vatandaş olarak ben görüyorum. Yetkililer görmüyor mu yani?
Yorumlara baktım. Deniyor ki burada bir para alacaklardı. Yani her iki takım da işte kasalarına burada böyle bir maç yaptıkları için para girecekti. Ya Süper Kupayı Türkiye'de yaptığınca girmiyor mu? Ya da yani arada çok önemli bir meblağ mı fark edecekti? Anlamadım ben yani. Sonuçta hem Galatasaray hem de Fenerbahçe tanınan bir takım. Ne diyor yapılan açıklamada? Diyor ki işte marka değerine ve kulüplerimize katkı sağlayacak şekilde deniyor. Suudi Arabistan'da yapılınca Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın marka değeri mi artıyor? Var hemen herhalde perde arkasında bir takım ilişkiler ki böyle bir şey söyleniyor, böyle bir açıklama yapılıyor. Yani burada ben hani amacım ilk başta suçlu aramak değil. Amacım ilk başta yanlış kararın verildiğini göstermek. İşte şu kişi asılsın, şu kişi kesilsin, işte şu kişi ondan sonra istifa etsin falan değil. Ama bu kararı kim aldı? Birden fazla kişi aldı. Bir kişi almadı yani bu kararı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan sanıyorum geldi ilk başta bu teklif ama bu teklif giderken herhalde devlette de bunun onayı çıkmış olması lazım. Geri planda bunun için bir diplomatik çalışma yürütülmüş olması lazım. Ondan sonra kulüplere gitti. İşte kulüpler en sonunda karar kıldılar, işte oyladılar. Ondan sonra yani birden fazla kişi aldı bu kararı. Birden fazla kurum aldı bu kararı. Ama yanlış bir karardı. Ve işte şimdi o yanlış kararın sonucunu beklenmeyecek ama aslında çok da şaşırılmayacak ve beklenilmesi gereken bir şekilde görüyoruz. Yazık. Yani 29 Ağustos, 29 pardon, Aralık günü yeni yıla girerken bir coşku yaşayacaktık. Süper Kupası coşkusu olmadı. İlk baştan bu kupa ülkemizde, ülkemizin herhangi bir yerinde yapılsaydı ne Atatürk sorunu olurdu, ne pankart sorunu olurdu, ne yurtta barış, dünyada barış sloganı sorunu olurdu. İstediğiniz tişörtü giyerdiniz. Tabii ki de bizim yetkililerimizden izin alıp ama bizim kupamız. Biz kontrol edecektik. Biz karar verecektik. Suudi Arabistan'ın kucağına bırakmayacaktık bunun ne olup ne bittiğini. Eğer niyet Suudi Arabistan'la ilişkileri ilerletmek ve iyileştirmekse bunu başka bir şekilde yapmalıydık. Süper Kupa aracılığıyla değil. Ve ne oldu? Eğer böyle bir niyet varsa bile berbat oldu bu niyet. Süper Kupa zevki de mahvolmuş oldu.
Yani bakıyorum birileri Suudi Arabistan savaş açacak neredeyse. Yani tekrar söylüyorum. Elbette ki Suudi Arabistan'ın Atatürk'e veya bizim değerlerimize saygı göstermemesi veya izin vermemesi hoş bir durum değil ama yani bu Suudi Arabistan'ın suçu değil ki. Biz kaşındık. Hiç gitmemeliydik Suudi Arabistan'a. Neticesinde ilerleyen günlerde ne olacağını göreceğiz. Ama şöyle bir söyleyeyim, bence fena da olmadı. Yani en azından bir hata olduğu çok farklı bir şekilde de olsa, ilk başta kabul edilmese de bu işte poster veya tişört veya işte slogan tekniği açısından böyle bir hata ortaya olduğu çıkmış olsa bile en azından bir hata olduğu ortaya çıktı. Umarım bundan bir ders alınır. Yani Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin 100. yılı bir defa daha yaşanmayacak. Maalesef geçmişteki hataları değiştiremezsiniz. Önemli bir kupaydı bu. Çok güzel olacaktı. Yazık oldu. Ama umarım bundan ders alınır. Ve umarım bir dahaki sefere de milli bir mücadele için, yerli bir mücadele için işte yok Suudi Arabistanlara, işte başka ülkelere falan gidip işte yok markamızı katkı sağlayacağız falan gibi açıklamalar yapılmasına gerek olacak sorunlar yaşanmaz. Kaldı ki yani Galatasaray, Fenerbahçe bunlar bilinmeyen takımlar değiller yani. Kesin, kesin bu işin içerisinde para vardı. Kesin yani burada bir hani Suudi Arabistan'da bir anlaşma yapılacaktı, bir para vardı, bir şeyler olacaktı yani. Yoksa durduk yere onlar da kabul etmezlerdi diye düşünüyorum. Ama hata ettiler. Yani kim bu kararı verdiyse, Suudi Arabistan'a gitmeye karar verdiyse hatadır. Suudi Arabistan'a yapılacak olan tepkiler konusunda da sakin olunması gerekir. Sonuçta Suudi Arabistanlıların ülkesinde ne olacağını Suudi Arabistanlılar karar verir. Ve teklif bizden geldiği için de en başta Suudi Arabistan'ı bu durumdan dolayı sorumlu tutup suçlu bulup iki ülkenin arasını daha da germeyelim diyorum. Sakin olalım. Hatamızı anlayalım. Ve bir defa daha ne Süper Kupayı ne de önemli bir kupayı ne de önemli bir spor karşılaşmasını gidip de bazı işte anlayamadığım çıkarlar uğruna yurt dışında yapmayalım. Ama yazık oldu. Süper Kupa 2023'te yalan oldu. 2024'te Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılını kutlayacağımız 2024'te gerçekleşecek gibi.
Neler neler oluyor. Başka konular da var. Bir iki tane daha belki video çekmek istiyorum aslında. Hem 2023'ü şöyle bir gözden geçirecek hem de neler olacak neler bitecek konusunda bazı yorumlarda bulunmak istiyorum. Geçmiş olsun. Evet. En son sözüm olarak da Galatasaray'ı ve Fenerbahçe'yi ve takımlarımızı bu şartlar altında maça çıkmadıkları için evet tebrik ediyorum. Doğru. Ama oraya gelene kadar zaten önemli hatalar yapıldı. Keşke o hataları yapmasalardı. Keşke zaten Suudi Arabistan'da hiçbir işimiz olmasaydı. İyi geceler.